Murat Muratoğlu'nun köşe yazısı. Başlık, Altın gülümsüyor mu ne? Türkiye İstatistik Kurumu, ağustos ayına ilişkin finansal yatırım araçlarının reel getiri oranlarını açıkladı. Verilere göre, ağustosta en yüksek reel getiri altında görüldü. Malum, Türk halkının altına olan tutkusu göz önünde bulundurulursa, çoğu yatırımcı bu dönemde güzel kazançlar elde etmiş olmalı. Ancak altın yatırımı hassas bir konu. Fiyatın uçacağını ya da çökeceğini söylemek kolay, fakat altına yatırım yapmak dikkat gerektirir. Riskli ve öngörülmesi zor bir süreçtir. Nitekim stratejik düşünmeyi bilen yatırımcılar, bu dönemde altınla iyi bir ilişki yakalamış gibi görünüyor. Bu iş tıpkı Michelangelo'nun David heykelini yontması gibi, sabırla, dikkatle ve adım adım ilerlemek gerek. Piyasadaki düşüşlerde fırsatları değerlendirmek, tatlı kazançlar yaratabilir. Global finansal piyasaların istikrarını kaybettiği bir dönemdeyiz. Türk lirasının haddinden fazla değerli olduğunu, bunun bir süre daha böyle süreceğini zira kısa bir süre sonra olmasa da elbet hikayenin değişeceğini de katıyorum hesaba. Bu ikisini bir tencereye koyup kaynatınca, süzdüğümde, altın gülümsüyor bana. Nitekim son 3 yıldır altın fiyatlarına olumlu etki edebilecek istisnasız her türlü senaryo yaşandı. İşin açıkçası fiyatı bir türlü beklentileri karşılayamadı. Tüm bunların yaşanacağını söyleyip bir uzmandan fiyatlama yapmasını isteseniz emin olun ons başına 3000 dolardan aşağı kapıyı açmazdı. Raporların çoğu altının buralarda yani yılı 2500 ila 2600 USD, ons seviyesinde kapatacağını ileri sürse de benim gözüm yükseklerde. Ons dediğin 31,1 gram altın. Bu dolar bazında olunca tam sigorta niteliğinde aslında. Şöyle bir sorun söz konusu. Bütün dünya borsaları düşerken, finansal piyasalar düşerken yatırımcılar teminat tamamlamak, zararlarını kapatmak için ellerinde ne varsa satıyor. Altın da bu döngüden nasibini alıyor. Bu süreçte düşmeyen her şey, sonrasında hızla değer kazanıp gidiyor. Altın fiyatının dünyada maden olarak çıkartılan fiziki altınla bağlantısı kopuk durumda. Yılda 230 milyar dolarlık altın çıkartılıyor, günde ortalama 200 milyar dolarlık altın işlemi dönüyor. Bir yıllık üretim bir günde alınıp satılıyor. Bu piyasanın mantıklı olması bekleniyor. Çok aşağı salamayacakları kesin de kim durdurabilir kopup giderse? Belli ki bu sefer yükselmesine oynamaya başlayacaklar. Bunu söylüyor bize piyasalar. Altın kural, altına sahip olan kuralları koyar. İlla fiziki almak zorunda değilsin. Onun tadı ayrı ama yasaklaması, bunun kripto olanı var, fonu var, sertifikası var, dünyada işler terse sararsa altın iyi iş yapar. Dikkat etmek yarar sağlar.
Bu yazı Murat Muratoğlu'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Bildirim zillerini açmayı da unutmayınız. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?